Nüfus planlaması yapamadıkları için köpeklere kızılan bir dönemdeyiz. Yeni düşman hayvanlar. Düşman yaratmak muazzamdır. Kitleleri birbirine kenetler. Tüm kötülüğü onun üstünden tanımla, kendinden sorumluluğu at ve birilerine kötü diyebildiğin için otomatikman kendini de iyi sıfatına yerleştir. Bizdeki kurumlar, yönetimler asla hata yapmadığı için, tabii ki ortada bir hata olmadığı için hatalarını kabul de etmezler ve bunları telafi yoluna da gitmezler. Burada suçlu olan köpeklerdir apaçık. İhmal, iş bilmezlik, umursamamazlık falan değildir. Yapmaları gereken işi niye zamanında yapmadılar? Bu hayvanları neden sefalete terk ettiler? Bunlar esnasında bir de onlara yardım edenleri düşmanlaştırdılar. Oralar çok mühim değil. Sen köpek gibi köpek olsan üremezsin kardeşim. Zaten sokaktayız, iğrenç şartlarda yaşıyoruz. Bir de politik propagandayla nefret ettiriyorlar halkı bizden. Çirkin dünyaya çocuk getirmek istemiyoruz diyecektin. Cahil, bilinçsiz oldukları için de cezayı onlar çekiyor. Bu hayvan düşmanları köpeğin neden saldırganlaştığını da bilmiyor belli ki. İnsana çok benzeyen, duygu durumları çok yakın olan, yetiştirildiği şekilde karaktere bürünen bu hayvanlar bir sürü hayvan düşmanının arasında travmatize edilip saldırganlaşmış olabilir mi acaba? Ve medyada köpek sevmek, köpek beslemek çocuk sevmiyorum anlamına geldi, dönüştürüldü. Böyle bir algı yaratıldı. Buna yanlış ikilem safsatası deniyor. Yani ortada sadece iki seçenek yok. Hayvanları sevdiğinizde çocukları sevmiyor olmuyorsunuz. Ayrıca hayvanların hakkını koruyan birisinin herhangi bir insana saldıran bir hayvan gördüğünde mutlu olacağını düşünmek de çok enteresan bir sanrı. Ayrıca bu söylemlerin çoğu çocukları sevmek, çocukları korumak üstünden dillendiriliyor. Evet, Türkiye ve çocuk sevgisi. Herhangi bir yerde evine gelen ustanın yanında gördüğün çocuk işçi seni şaşırtmıyorsa bir çocuk sevgisinden bahsedemeyiz, değil mi? Çocuk yoksulluğu ve eşitsizlik giderek artarken, eğitimin durumu belliyken, milyonlarca çocuk yeterli beslenemiyorken çocuk sevgisinden ve çocukları korumaktan bahsetmek ve bunun üstünden propaganda yapmak gerçekten çok ilginç. Bundaki ironiyi görememek daha da ilginç tabii ki. Bu ülkede hala çocuk gelinler var ya. Ama tüm bunları bir kenara atıp çocukları çok sevdiğimiz ve onları korumak istediğimiz için milyonlarca köpeği katledeceğiz. Onları korumamıza ve vicdanımıza ihtiyaçları var. Elimizden ne geliyorsa yapmalıyız bence.